Hadi.
Heh. Tamam mı? Herkes hazır mı?
Hazırız.
Güzel. Hadi gidiyoruz. Sen hariç Fatma.
Niye?
Lan bir de hala soruyor mu lan niye diye? Geç şuraya.
Ama...
Geç lan.
Enişte ya.
Ayşe kadın, Gül. Siz Mehmet'in arabayla gidin. Biz de benim arabayla geliyoruz.
Bu elindeki ne?
Zamanı gelince görürsün.
Buyurun. Araba bu tarafta. Abicim geliyoruz.
Oo.
Olmuş mu?
Olmuş olmuş. Pek güzel olmuş vallahi.
Vallahi. Bak Ahmet'i tekrar aşık edeceksin kendine vallahi. <laughs>
Ay öyle mi diyorsun Ragıp abi?
Öyle diyorum tabii.
Ay hayırlısıyla biz bu geceyi bir atlatalım da ben başka bir şey istemiyorum.
Olur olur, atlatırız atlatırız.
Ah, amcam geldi.
Eh.
Aa.
Selamun aleyküm.
Hoş geldin Rıza abi.
Hoş bulduk.
Ben seni amcam sanmıştım ya.
Ya ben de senin amcan sayılırım ya.
Öyle sayılır.
O yüzden geldim işte. Ne pis kokar burası.
Hala mı kokuyor be Rıza abi?
Kokuyor be ya.
Dur.
Ya bu böyle olmaz, olmaz böyle bu. Bırak onu sen. Sende kabuklu tarçın var mı?
Var.
Ha iyi, limon var mı?
Var.
E tamam, getir onları sen bana.
Tamam.
Oh ya. Öksürtüre bak, koku gider be. Biraz öksürtüre bak, koku gider gider.
Tamam.
Ama yeter be Rıza abi. İs yaptın etrafı. Yeni boya yaptık daha. Ramize götür şunu.
Ya Rıza anamızı ağlattın. Bırak şunu be.
Ama be ya. Tamam. Tövbe tövbe. Bir karışmayın ya, bir karışmayın ya. Tövbe tövbe. Ya amcan da gelmedi gitti ha. Ne zaman gelecek bu?
Ya vallahi bilmiyorum ki Rıza abi. Bu saate kadar gelmiş olması lazımdı. Ah, amcam geldi. Geldi.
Ali, Ali aç.
Hoş geldiniz. Buyurun buyurun.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldin.
Merhaba Hüseyin abi.
Selam Derya.
Hoş geldin.
Mehmet, sen çiçekleri masaya bırak, çık dışarıda bekle.
Tabii abicim, emrin olur.
Geç Ahmet. Ayşe Hanım. Geçin şöyle buyurun.
Ne kokar burası böyle be? Ne kokar? Dokandı bana.
Geç ve rahat et, geç.
Bu duman ne be?
Bereket Bey, yeni boya yaptık biz burayı. Ondan koku gitsin diye Rıza Bey tütsü yaktı.
Ya kokmasın diye tütsü yaptım ha.
İyi halt ettim be.
Hadi geç Bereket, geç rahatına bak. Hadi, hadi.
Ben de şunları koyayım da vazoya koyayım, soğumasınlar.
Hadi kızım. Koy onları da vazoya.
Bu hayattaki tek isyanım seni geç tanımamdır. Mutluluklar dilerim.
Kız geldi ya bunlar, Hüseyin abi ortalarda yok.
Vallahi çıldıracağım Asibe abla. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Olmazsa Rıza abi verir seni. Ondan isteyiversinler. Ne yapalım, buraya kadar gelmişler. Geri çevirecek halimiz yok.
Doğru diyorsun. Öyle olacak artık. Asibe abla, sen çaktırmadan Rıza abiye söyleyiver. Tamam mı?
Tamam tamam, söylerim ben, merak etme sen.
Hadi.
Berekuşum iyi misin?
Tıkanıyorum, boğuluyorum.
Tütsü tıkar insanı. Bereket Bey'e tütsü yasak.
Baba, nereye?
Dayanamıyorum Ahmet, dayanamıyorum. Bu isteme işi olmayacak galiba. Ölüyorum.
Olacak baba, olacak. Gel buraya. Gel, gel, gel. Gel otur. Senin ilacın bende. Tedarikli geldim. Bu gece hiçbir aksilik olsun istemiyoruz abi. Buyur baba. Hop. Ah.
Haydi.
LPG tüpünü getirdim. Buyur. Yallah tazik.
Hadi.
Amcam da geldi işte.
İyi akşamlar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Başladı mı?
Yok. Ya amcam gelmedi.
Haydi. İyi akşamlar.
Oo, Şahin, hoş geldin.
İyi akşamlar Şahin abi.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Gel buyur gel.
Oturun.
Hoş geldin Şahin amca.
Hadi kızım ne bekliyoruz?
Kapıyı. Bu sefer amcam kesin geldi. Turgay.
Turgay.
Bu ne be?
Söz sepeti.
Turgay.
Erken mi geldin?
Yok oğlum vaktine geldi daha Hüseyin abi gelmedi be.
Aa, keşke arasaydın abi.
Özür dilerim Turgay. Bu ne lan?
Söz sepeti.
Lan böyle söz sepeti mi olur bu cibinlikli gelinin yatağına dönmüş be.
Ahmet Bey bize yakışır bir şey olsun diye yaptık öyle.
O da bu mu? Al şunu içeri al. Vakti gelince çıkarız. Market arabası getirmiş abi.
Ben yaparım.
Şşt, yavaş. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Merhaba. Merhaba.
Ya kızım daha ne bekliyoruz? Hadi yapın şu kahveleri de bitirelim şu işi.
Tamam tamam Bereket amca. Ben hemen yapayım. Kapalı. Açmıyor. Eh be amca. Alacağın olsun senin. Ya 40 yılın başında bir şey istedim. Onu da yapmadın ya. Helal olsun sana.
Aman boş ver kız. Rıza abi burada işte.
Bak Derya, bu tuzlu olan ha.
Bakayım.
Ahmet'e vereceğim bunu, tamam.
Tamam tamam.
Ha, şunları da koyayım.
Karıştırma aman ha.
Tamam tamam. Aklımda. Dikkat et ona göre.
Anlaşıldı. Amca gelmeyecek. Ne diyeceksen bana de.
Olur. Olur olur tamam. Olur değil mi baba? Hadi bismillah.
Allah'ın emri peygamberin kavliyle.
Hadi baba, hadi, hadi baba. Hadi baba, hadi, hadi baba.
Dur oğlum biraz. Kızın amcası gelmemiş daha. Beklerim açık.
Babacığım başladın ya, devam etsene.
Hadi artık Berekoş ya, iste de bir an önce bitsin. Kokudan midem bulandı.
Tamam, tamam peki. Allah'ın emri peygamberin kavliyle.
Neredesin amca?
Kızım bu <clears throat> kız istemeler, bu cemiyet ortamları beni geriyor biliyor musun? Dedim acık rahatlayayım gideyim bir yere de bir iki duble bir şey içeyim. İçtim o iki duble bir şey. Tabii şimdi iki duble beni kesmedi. İki duble daha içerken bir bakmışım iki duble daha içmişim arada. Ondan sonra ben dedim kalkayım bana bir yolluk yap. İçtim yolluğu. Ondan sonra dedim hadi bana bir de gözyaşı kalktır. Gözyaşını kalktırınca arada ondan sonra kalkarken tam bir yolluk daha aldım. Sen merak etme ama bak ben iyiyim, çok iyiyim, hiç merak etme, halledeceğim ben.
Hoş geldin Hüseyin. Gel, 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 gel. Geç otur. Geç otur şöyle, geç otur.
Kızım sen en iyisi buna bir kahve yap da ayılsın.
Evet. Hüseyin abi. Buyur, ben daha dokunmadım. Saygılar.
Bu ne lan, bu tuzlu mu?
Mide temiz.